Merhaba, ben Pınar Sibirsky. Yataş'ın Uyku ve Çocuk kanalına hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli konuğumuz diyetisyen sevgili Maria Tanoğlu bizlerle. Maria'cığım hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Bu videodaki konumuz gene çok önemli, sizleri çok ilgilendireceğini düşünüyorum. Bebeklik döneminde beslenme. Yani bebeklerimiz ne yesin, ne yemesin, nelere dikkat edelim bebeklerimizin beslenmesi konusunda aklımıza gelen tüm soruları sevgili Maria'ya ileteceğim. Maria'cığım, sorularımıza başlamadan önce seni kısaca tanıyabilir miyiz?
Öncelikle tekrardan merhabalar. Diyetisyen Maria ben, beslenme ve diyetetik bölümü mezunuyum. Aynı zamanda psikolojiden yan dal yaptım. Şu anda özel bir hastane diyetisyeni olarak çalışmaya devam ediyorum.
Ve de kanalımıza hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi e, bebeğim ne yesin konumuz ve ben sana sormak istiyorum. Bebeğimiz doğduğu andan itibaren ne yesin? Özellikle ilk altı ayla başlayalım. Ondan sonra sırayla devam edelim istersen.
Tabii ki bebeğin ilk, e, doğduğu anda itibaren alması gereken en önemli gıda kolostrum, yani ilk süt dediğimiz, e, bir süttür. Bu süt, e, annede ilk üç gün ile beş gün arasında, e, gelmeye devam ediyor.
Biraz böyle koyu kıvamlı sarı e, bir süt değil mi?
Kesinlikle. Aynen öyle. İçerik olarak daha yoğun, daha sarı. Bazı anneler, e, bu süt neden sarı, acaba verilmemesi lazım diye düşünüp onu, e, sağdıktan sonra diğer gelen sütü ver, bebeğe vermeye çalışıyorlar.
Ah, en kıymetlisi oysa değil mi?
E, lütfen bu hataya düşmeyin. Bu ilk gelen süt bebeğimiz için oldukça önemli. Çünkü bebeğin ilk aşısı niteliğinde bağışıklık sistemini güçlendirecek, e, çok zengin bir, e, içeriğe sahip. Mutlaka bebeğimize ilk vereceğimiz besinin kolostrum olması bizim için önemli.
Tamam, çok güzel. Ondan sonra emiyor veya formülü alıyor. Duruma göre ilerliyoruz sanıyorum.
Aynen, eğer emzirme sürecimizde tabii sütümüz yeterli miktarda geliyorsa anne sütüyle ilk altı ay devam edilmesi en doğru tercih. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Ama, e, sütümüz yeterli değilse veya gelmediyse, böyle bir problem yaşıyorsa anne, e, formula sütle devam edebiliriz. O da anne sütüne çok yakın bir içeriğe hazırlanmış bir, e, ürün.
Hı hı.
O nedenle anneler gönül rahatlığıyla eğer sütleri yeterli gelmiyorsa formula sütle devam edebilirler.
Evet, lütfen hiç kendinizi üzmeyin. Eğer e, sütünüz yoksa da artık tahmin ediyorum bu dönemdeki formülalar eskiye göre çok daha iyi, içerik olarak iyidir.
Aynen. Aynen öyle.
Gönül rahatlığıyla verebilirsiniz gerekliyse. Peki ondan sonra genelde doktorlar altı ay civarında katı gıdaya geçiş öneriyorlar.
Hı hı.
E, diyetisyenlerin bu konudaki bakışı nasıl?
Kesinlikle biz de altı aydan sonra artık yavaş yavaş ek gıdaya başlanılmasını öneriyoruz. Ek gıdaya nelerle başlamalı anneler?
Hı hı.
Biraz bunları açacak olursak eğer, sebze, meyve ve yoğurtla başlanmasını öneriyoruz. Eğer evde yapabiliyorsanız ev yoğurdu tabii ki bebeğe verilmesi için, e, en sağlıklı içerik olacaktır.
Hı hı.
Hem probiyotik oranında daha zengin olacağı için. Meyve olarak biraz daha böyle beyaz meyveler, yani armut, elma gibi, e, meyvelerle.
Ben armutla başlamıştım. Çok güzel. Doktorum şey demişti. Alerji ihtimali ya da bebeği rahatsız etme ihtimali en düşük olanlar demiştik.
Aynen. Eee, işte bildiğimiz gibi çilektir, kividir, birazdan tabii bunları da sayacağız. Eee, bunlar daha çok alerji içeriği, eee, yüksek olan se-, e, meyveler olduğu için onlarla tabii ki kesinlikle başlamıyoruz.
Hı hı.
En en başta elma veya armutu, eee, tabii ki cam bir rendede rendeleyerek, eee, ya da işte haşlayıp püre kıvamına getirerek bebeğimize verebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Sebzelerden de haşlayarak bebeğimize, e, vermeye başlayacağımız tabii sebzeler var. Bunlar da işte bal kabağı, brokoli, havuç, patates, bezelye.
Hı hı.
Bunları da, e, artık altıncı aydan sonra ek gıda olarak bebeğimize vermeye başlayabiliriz.
Harika. Peki şöyle bir, e, mesela biz uyku konusunda şöyle bir sistem uyguluyoruz. Yeni verdiğimiz gıda gece uykumuzu etkilemesin diye öncelikle günün erken saatlerinde ilk başlatıyoruz. Birkaç gün güvenli gittiyse o gıda, baktık ki bir sıkıntı yaratmadı, onu biraz daha öğlen akşamüstü civarına alıp yeni gelenleri tekrar sabaha koyuyoruz. Ne dersin?
Kesinlikle öyle. E, günün erken saatlerinde, öğlen saatleri ya da öğlenden biraz daha önce yeni gıdayı bebeğe denemeniz gerekiyor. İlk aldığında reddedebilir. Bu çok normal bir süreç.
Hı hı.
E, yeni bir gıdayı veriyorsanız lütfen başka bir şeyle karıştırmadan, yani hem elmayı hem armutu birbirine karıştırarak vermeyin. Ya elma verin ya armut verin.
Hı hı.
E, bir kere gıdayı ayrı bir şekilde verin. Günün erken saatinde verin. İlk gün reddediyorsa ikinci gün, üçüncü gün mutlaka deneyin. Yani ilk üç gün elmayı değiştirmeden her gün elmayla devam edin.
Hı hı.
Dördüncü gün mesela armuta geçin.
Yeni girin, evet.
Aynen öyle. Üç gün bebeğinize gıdaya alışması için zaman tanıyın.
Bir de galiba şöyle bir durum var. Ben bunu kızımda da yaşamıştım. Mesela ilk bir süre verdin, istemedi. Tamam, bir süre kenara bıraktık. Birkaç hafta sonra tekrar. Çünkü isteyebiliyor, değişebiliyor değil mi?
Kesinlikle isteyebiliyor.
Peki Maria'cığım, e, bunlarla başladık, bu meyve ve sebzelerle. Peki yedinci, sekizinci aydan itibaren bir yıla kadar nelerle besleyelim bebeğimizi?
Yedinci ayda artık çorbalara geçiş yapabiliriz. Bu çorbalar işte tarhana, yayla ve şehriye olabilir. Tabii ki içerisine salça ve tuz koymuyoruz.
Hı hı.
Et suyu ve kemik suyuyla çorbamızı hazırlayabiliriz.
Tamam.
Sekizinci aydan itibaren mercimek dahil oluyor artık. Mercimek çorbasını bebeğimize rahatlıkla verebiliyoruz. Dokuzuncu ayda, e, artık yüzde elli anne sütü, yüzde elli ek gıda oluyor. Daha öncesinde, e, günde iki öğünlük bir ek gıda bizim için yeterli oluyorken artık dokuzuncu aydan itibaren üç öğüne çıkartabiliyoruz bunu.
Hı hı. Tamam.
onuncu aydan itibaren artık balığı ve eti yemeğimize dahil edebiliyoruz.
Hmm, artık güzel güzel menüler. Çünkü, e, gerçekten ilk aylarda menü ve, e, yiyecek yaratma konusunda bir sıkıntı oluyor ailelerde.
Yaşıyor, evet.
Ben bunu çok yaşadım. Ne vereceğim? Yani vereceklerin kısıtlı ama demek ki onuncu aydan itibaren yavaş yavaş artık belki o et suyuna çorbalar, et suyuyla yapılmış sebzeler falan da olabilir, değil mi?
Aynen, artık mesela sebze yemeklerinin yanına mesela kıymalı bir sebze, e, tarzına döndürebilir.
Hı hı. Hı hı.
Sadece sebzeyi yapmaktansa biraz daha Artık işin içine tabii ki balığımız ve etimiz dahil oluyor.
Peki Maria'cığım, ilk yıl bu güzel yiyecekleri vereceğiz ama bir de vermememiz gereken yiyecekler var. Sevgili anneler biliyorsunuzdur, belki sizin de kafanız zamanında benim gibi karışmıştır. Balı verme verme mi? İnek sütünü verelim mi vermeyelim mi? Bir yandan annen der ki e kızım biz seni zaten bunlarla büyüttük. Yani böyle bir karışıklık var. Sen bizi aydınlatır mısın biraz bu konuda? İlk yıl vermememiz gereken gıdalar.
İlk yıl alerjen oldukları için inek sütü, bal ve yumurta akını vermiyoruz.
Hı hı.
E, meyvelerden de bazı vermediğimiz şeyler var. Bunlar da çilek, kivi ve nar. E, sebzelerden de domates, yine alerjen, e, riski taşıyan bir sebze.
Ya ben bunu bilmiyordum. Domates çok ilginç. Ee, çok da tükettiğimiz bir gıda aslında.
Hı hı.
Ee, demek ki böyle o gün domates verdik ve ertesinde bazı sıkıntıları olduysa ş-, şüphelenilebilir, doktora danışılabilir öyle bir durumda.
Reaksiyon gördüysek evet. Aynen öyle. Bunları ilk bir yıl bebeğimize vermememizde tabii ki fayda var. İki yıla kadar da patlıcan ve baklayı bebeğimize vermiyoruz sevgili anneler.
Maria'cığım çok teşekkürler bu güzel kıymetli bilgiler için.
Rica ederim.
Sevgili anneler, bu Maria Hanım'ın yazdıklarını not almayı unutmayın. Çünkü gerçekten çok kıymetli bilgiler var. Önemli yiyecekler anlattı bize. Neyi verelim, neyi vermeyelim. Umarım sizler de fayda görürsünüz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.